Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e-ticaret serimden Trendyol'da satış yapmayı anlatacağım arkadaşlar. Yani bilmeniz gereken ufak bilgileri ve sıfırdan kayıt yapmayı anlatacağım. Şimdi ufaktan videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi hiç kayıt olmadan önce birkaç bilgi vereyim sizlere. Öncelikle Trendyol sattığınız her satış başına sizden bir komisyon alıyor arkadaşlar. O da ürününüze göre değişkenlik gösteriyor. Mesela çocuk bölümünün ayrı, elektroniğin ayrı. Arkadaşlar şunlar komisyonlar. Oranları buradan linkini bırakacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Arkadaşlar komisyonlar bu şekil. Ben mağazamı elektronik üzerine açtım. Telefon aksesuarları üzerine açtım. Şimdi oranına bakalım. Mesela elektronik, telefon, kapak ve kılıf, ekran koruyucu, film. yüzde yirmi beş oran var arkadaşlar, komisyon oranı. Yani on T L'ye satarsanız ürünü iki buçuk T L'sini direkt Trendyol oluyor arkadaşlar. Şimdi komisyon oranı böyle. Bir de kargo ücretleri var. Trendyol kargo anlaşmasını kendi yaptığı için fiyatlar normal sizin alacağınız fiyatlara göre daha uygun. Şimdi şu dosya fiyatı arkadaşlar. Benim ürünlerim genelde dosya olduğu için dosya fiyatına bakalım. Bunlar da desisine göre değişiyor arkadaşlar. bir desi, iki desi, üç desi. Burada fiyatlar yazıyor. Kargo fiyatlarınız var. Mesela en uygun Aras Kargo altı yetmiş. En pahalı arkadaşlar bilinen kargolardan Yurtiçi Kargo on bir altmış. Yani bu fiyatlar üzerinden yolluyorsunuz. Şimdi şöyle de bir şey var. Onun da altını çizerek söyleyeyim. Şimdi Trendyol'daki uygulama şu. Ürünü gönderiyorsunuz. Kargonun kim ödeyeceğini siz belirleyemiyorsunuz arkadaşlar. N on birde hepsi burada da orada belirleyebiliyorsunuz. Ama Trendyol'da öyle bir şey yok. otuz T L'nin altında olursa kargo ücretini müşteri ödüyor. otuz T L'nin üstünde olursa ücretsiz kargo oluyor arkadaşlar. Siz ödüyorsunuz kargo ücretini. Şunu da söyleyeyim. otuz T L'nin altında müşteri ödüyor ama Trendyol yine de sizden dört lira gibi bir ücret alıyor. Bu da kargo ücreti. Mantığını ben de çözemedim. Bu şekilde arkadaşlar kargo sistemi de. Şimdi kayıt olmaya gelelim. Öncelikle trendyol nokta com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Şurada sağ üstte Trendyol'da satış yap butonu var. Oraya tıklıyorsunuz.
Bu ekran geliyor arkadaşlar karşınıza. Şimdi burada adınızı, soyadınızı, cep telefonunuzu, e-posta adresinizi, ürün kategorinizi, şirket türünüzü, yani şahıs şirketi mi, anonim, limited, onları yazıyorsunuz arkadaşlar. T C'nizi, il, ilçe, adres bilginizi. Şimdi bunları yazdıktan sonra devam et dediğinizde arkadaşlar cep telefonunuza bir şifre gidiyor. O yüzden doğru numara verin arkadaşlar. Yani cep telefon kısmına dikkat edin. Şifreyi onayladıktan sonra ikinci bir ekran geliyor. Orada bir bilgi istemiyor. Sadece onaylama kısmı var. Onayladığınızda mağazanız açılmış oluyor arkadaşlar. Şimdi mağazamızı açtık. Şöyle partner nokta trendyol nokta com'a giriyorsunuz. Mağazanıza giriş yapıyorsunuz. Ben daha önce açtığım için yaptım. Ana sayfa bu geliyor arkadaşlar. Burada diyor ki bilgi ve belgeleri yükle. Yani bu önemli arkadaşlar. Bunları yapmadan satış yapamıyorsunuz. Şimdi burada şıkları söyleyeyim. Önce şirket bilgileri, operasyon ve iletişim, belgeler, satış sözleşmesi ve onay. Şimdi şirket bilgileri arkadaşlar, mağaza adınız, şahıs türü, yani sizin vergi levhanızdaki bilgiler. İkinci şık, burayı tamamladıktan sonra ikiye geçiyorsunuz arkadaşlar. Kaydet ve devam yapıyorsunuz. Operasyon ve iletişim bölümü var. Burada bilgilerinizi, iletişim bilgilerinizi, kargo adresinizi, iade adresinizi, her şeyi burada yazmanız gerekiyor. Oradan yönlendiriyor arkadaşlar sizi. Bunları da yazdıktan sonra belgeler kısmına geliyor arkadaşlar. Şimdi belgeleri de ben şurada göstereyim size. Eğer şahıs şirketiyseniz Trendyol satıcı üyelik sözleşmesi, bu zaten buna da geleceğim. Vergi levhası, imza beyannamesi yetiyor arkadaşlar. Bunları yüklediğinizde sizden başka bir şey istemiyor. Daha sonra ya bunları da yükledikten sonra arkadaşlar bunları da şöyle orada size bir yer gösteriyor. Fotoğrafını çekip veya tarattırıp direkt sürükleyerek veya ekleyerek oraya yükleyebiliyorsunuz. Yine kaydet ve devam et dedikten sonra satıcı sözleşmesi ve onay. Şimdi arkadaşlar onu da şuradan göstereyim. Onu da şuradan göstereyim arkadaşlar. Şimdi satıcı sözleşmesi ve onay bölümüne geldiğinizde Trendyol sözleşmesi diye bir burada dosya olacak. Arkadaşlar bunu indiriyorsunuz. on altı sayfa.
Bunun her sayfasına kaşe vuruyorsunuz arkadaşlar ve imzalıyorsunuz. Kaşenin görünebilir olmasına dikkat edin. Eğer kaşeniz silikse arkadaşlar iptal olur. Tekrardan kaşelemeniz gerekir. Yani Trendyol'un güzel bir yanı, süreç çok hızlı ilerliyor. Diğerlerine göre daha hızlı arkadaşlar. Şimdi on altı tane sözleşmeyi indiriyorsunuz. Her sayfayı kaşeliyorsunuz. İmzalıyorsunuz. Ondan sonra fotoğrafını çekip veya tarattırıp tekrar şurada göstereceğim. Satış sözleşmesi ve onay bölümüne yüklüyorsunuz. Daha sonra mağazanızı onaylıyorsunuz arkadaşlar. Yani Trendyol'da mağaza açmak bu kadar basit arkadaşlar. Onay bekliyorsunuz. Onayı size mail de geliyor, S M S de geliyor ve buradan da takip edebilirsiniz satışa açık olup olmadığını. Arkadaşlar onay açık olduktan sonra satışa başlayabilirsiniz. Doğru resim yüklemeyi, ürün yüklemeyi ve Excel'de ürün yüklemeyi arkadaşlar daha sonraki videolarımda aktaracağım. Bu videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için bu videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.